Eline Sağlık Yemek programıyla yeniden karşınızdayız sevgili izleyiciler. Evet, Kastamonu'da Daday ilçemize ait güzel bir yemeği daha sizlerle buluşturmak üzereyiz. Hatice Havuş hanımefendi yanımızda. Tekrar hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk, sağ olun yavrum, teşekkür ederim.
Evet, bugün köle hamurunu yapacağız. Köle hamuru da çok bilinen bir yemek değil, farklı bir yemek, unutulmaya yüz tutmuş bir yemek ama Daday'a geldiğinizde birçok kişinin bildiği, değil mi?
Evet. Evet.
Güzel yemeklerden bir tanesi.
Evet.
Bunun için neler lazım? Ben öncelikle bu bilgileri paylaşmak istiyorum sizinle. 1 kilogram un, 1 litre su, 100 gram tereyağı, 100 gram sıvı yağ ve aynı zamanda çok az bir ceviz, biraz da elma pekmezi lazım.
Evet. Sıvı yağı, pekmez. Ekmek pekmezi.
Elma pekmezi bu iş için daha uygun. Evet, nasıl yapıyoruz gösterelim.
Evet. Şimdi köle hamurumuza 1 kilo su koyduk tenceremize. Altını yaktık ateşini. Biraz tuz koyuyoruz içine. Az tuz. Az sıvı yağ koyuyoruz içine.
Evet.
Bu kaynayınca sıvı yağını da
Sıvı yağ. Öncesinden koymuştunuz az bir şey herhalde.
yine de şey yapalım. Biraz da sıvı yağ koyuyoruz içine. Suyumuz kaynadıktan sonra içine unumuzu koyarak, oklacımızla unumuzu koyarak oklacıyla altını hafif biraz şey yapalım ocağımızı.
Şöyle gösterirsek, evet. Şöyle açtık. Evet.
Suyumuz kaynayınca elimizdeki oklavacından unu koyarak karıştıracağız. Bunu güzelce
Oklağacın dışında başka bir şey olur mu? Yani mesela bir tahta ağaçla olur mu?
olur. Ay, bunun şeyi hani dedelerimizden, nenelerimizden gelenek, görenek oklacıyla.
Oklacından yapılıyor. Tamam.
Oklacıyla. Şimdi suyumuz kaynayınca unu koyup koyup içinde güzelce karıştıracağız, özleştireceğiz.
Evet.
Piştikten sonra biraz demlenecek.
Şu an suyun birazcık kaynamasını bekliyoruz, değil mi?
Demlendikten sonra
Azıcık bir şey kaynayacak.
kaynamasını bekliyoruz. Az bir kaynayacak.
İçine azıcık bir tuz koyduk.
Tuz koyduk.
İçine yağ ilave ettik.
Yağ ilave ettik.
Evet. Böylelikle unumuzu da ilave edeceğiz şimdi.
Böylelikle unumuzu ilave edeceğiz içine şimdi.
Yani bunda mesela biz hani elma pekmezini tercih ettik ama elma olmaz, başka olur mu?
Elma olur, elma olur, pancar olur, şeker katılır, üzerine tereyağı katılır.
Bu köl hamurunun nereden geldiğini, nereden kaynaklandığını az çok biliyor musunuz? Sizin mesela büyükleriniz yaparlardı bunu herhalde evde.
Büyüklerimiz evlerde yaparlardı. Demek ki eskiden fazla bir şey olmadığına göre bunlarla karınlarını doyurmak için mi yaparlardı? Yemek olarak mı yaparlardı bunları? Onlardan gördüğümüz şekilde biz de yapmaya çalışıyoruz.
Peki biz önceki bölümde de söyledik. Mesela Ankara'ya, İstanbul'a gittiğiniz zaman böyle bu köle hamurunu yapıyor musunuz?
Evet.
Hiç yaptınız mıydı?
İsteyen olursa yapıyorduk. İsteyen olursa yapıyorduk.
Ama biliyorlar mı oralarda? Bilmiyorlardı.
Bilen oluyor, bilmeyen oluyor.
Evet, biraz azaltalım.
Biraz azaldan yarım altını. Şunu sen biraz tut.
Tamam.
Ben karışın elin yanmasın anne.
Şey mi?
Tencere dur.
Biraz azaltalım.
Altını biraz azaltalım.
Tamam. Tamam, bu şekilde.
Bu şekilde
Elimizde bir tane eldiven lazım.
ete eldiven de olur, bez şey de olur, bez de olur yavrum.
Ben hemen bulayım. Bir saniye.
Köle hamurumuzu bu şekilde böyle
Şöyle tutarsanız.
elimizi yakmasın.
Heh, tamam, şimdi oldu.
Bunu güzelce böyle özleştirip özleştireceğiz, pişireceğiz. Bunun adı köle hamuru.
Evet, yani hamur şekline dönüştü ama bir pişiyor tabii bir taraftan.
Hamur, evet. Tabii ki bir şeyde bir tarafta pişiyor yarın bu.
Bir taraftan da sevgili izleyiciler hani kolay yapılabilen yemekler arasında aslında bu da.
Tabii tabii karın doyurucu, çok karın doyurucu. Kolay yapılan bir yemek bu. Hemen dakikada olan bir şey.
Yani hiç uzamadan
Çok uzamadan olan bir şey bu. Çok severler, seven çok olur bunu.
aslında öğün geçirmek için çok iyi değil mi?
Tabii ki. Öğün geçirmek için çok güzel bir şey bu.
Bunu böyle hani yanında illa başka bir şeyler de hani böyle bir çorbası morbası olması gerekir mi? Tatlı niyetine de yenilir yani.
Yenilir, tatlı niyetine de yenilir. Mesela evde kalabalıksa çok yapılır. Büyük tepsilere dökerlerdi bizim annem gel.
Evet.
Tepsilerden de malzemelerini katıp yenilirdi.
Atalarımız tabii Orta Asya'dan buraya geldiklerinde, göç edindiklerinde, Kastamonu'yu yurt edindiklerinde bunları yapıyorlardı muhtemelen.
Evet. Evet.
Çünkü ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü bu yemekler öyle hani böyle hani hadi yapıverelim şeklinde çıkmamıştır.
Tabii tabii. Tabii canım.
Böyle ne bileyim bir ağ çorbası var, işte ne bileyim hindi banduması var, banduma çeşitleri var ama bunlar da özel yemekler.
Evet.
Yani bu tür yemeklerinde en azından unutulmaya yüz tutmuş bu yemeğimizin de yapılıp tazelenip sürekli güncellenmesinde yarar var.
Evet. Çok güzel bir şey.
Yapmanızı tavsiye ediyoruz sevgili izleyiciler.
Evet. Evet.
Bu Daday yöremize ait gerçekten güzel bir yemek.
Tabii bunu yaparken siz mümkün olduğu kadar hamurun pişmesini sağlıyorsunuz öyle.
Evet, evet, pişsin. Un kokusu kalmasın.
Peki yani bunu hani biz şu an çelik tencerede yapıyoruz. Farklı bir tencerede yapılabilir mi?
Ayem yapılır da çelik tencereden daha bu çelik tutmuyor ya. Mesela bu biraz daha rahat oluyor.
Evet, daha rahat oluyor.
Yıkayınca hemen bu gider çelik gibi. Çelik, yani bakır tencereler gibi çelikle tutmaz. Ama başkasında yaparsan biraz zor olur.
Tutar.
Tutar, yıkaması zor olur.
Evet, anladım. Onu da düşünmek lazım.
Oh, mis gibi oldu.
Şey mi peki, biraz açalım mı altını yoksa iyi mi kıvamı?
Yok, yok.
Kıvamı güzel.
Kıvamı da güzel.
Peki şimdi bunun üzerine siz yine tereyağı ve sıvı yağını tekrar katacak mısınız üzerine?
Hayır.
Yoksa şimdi bunu
Şimdi ben bunları keseceğim.
önce keseceksiniz. O zaman onu şöyle kenara alalım.
Demin
Şöyle bir tabağımız var.
evet, biraz az bir dursun, bir 5 dakika 10 dakika. Bir kendini şey yapsın, olmaz mı?
Tamam.
Kendini toparlasın. Heh, gördün mü? Ne güzel oldu.
Evet.
Güzel oldu. Of.
Yani bazı yemeklerde insanlar böyle öz nitelik ararlar ama asıl öz nitelik burada.
Şunun güzelliğine.
Evet, çok güzel. Un da iyiymiş yani.
Aynı, evet, un güzelmiş. Ne gibi, aynı şey gibi. Lokum gibi değil mi?
Evet, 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 çok güzel.
Bak lokuma döndü.
Ama bu da taze tüketilen bir şey değil mi? Dur, beklediği zaman yenilir mi?
Evet, tabii.
Böyle
Yenir, tatlı niyetine yenilir. Hiçbir şey olmaz.
yenilir değil mi? Hiçbir şey olmaz.
Yenilir. Tatlı niyetine yenilir.
Evet, evet, evet.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Evet.
Evet, evet. Çok güzel. Gayet güzel gidiyor.
Evet.
Sevgili izleyiciler, dediğimiz gibi bir taraftan da tabii izleyicilerimiz merak ediyorlar.
Pişmiş bu. Bunu kapatalım, yağımızı koyalım.
O tamam.
Hayır.
Yağımızı koyalım oraya.
Yağımızı koyalım.
Şöyle şöyle alalım. Yağı hemen kızartalım mı?
Yağımızı koyalım.
Biraz hızlı yapsın mı?
Yapalım.
Tencere şöyle şöyle döndürün siz.
Heh. Heh. O kaşığı ben alayım elime.
Tamam. Şöyle buyurun.
Şu oklacımı şu şekilde temizleyeyim.
Onu görmüyor izleyicilerimiz. İsterseniz şöyle şuraya getirebiliriz.
Tamam.
Elinizde yakmasın. Sıcak çünkü. Bir taraftan da şöyle.
Bu şekilde oklacımızı temizleyelim.
Şöyle görüyorsunuz sevgili izleyiciler.
Yakından da şey yaparız.
Şu cembere de dikkat edelim.
Bu cember boğum bana maşallah.
Böyle yağımız bir taraftan kızarıyor.
Yağ ısınsın. Evet, yağımız kızarsın.
Yani genelde burada hep yapılan yemeklerde hep şunu gözlemledik. Tereyağıyla sıvı yağını özellikle birbirine karışmasın diye herhalde böyle böyle pişirmek daha iyi oluyor galiba.
Evet, tabii ki.
Böyle bir farklı bir lezzet katıyor. Onu da gözlemlemiş olduk.
Evet.
Bizim kendi yemek kültürümüz de bayağı bir gelişmiş oluyor. Sizlerin sayesinde sağ olun. Sizin ustalıklarınızla bizler de öğrenmiş oluyoruz.
Evet, evet, evet. Bizlerimizin sayesinde gelişmiş oluyor. Evet. Bunu da tatacağız şimdi.
Evet, şöyle biraz eriye koysun değil mi birazdan?
Erisin yavrum, erisin. Heh. Erisin. Oh.
Hamur tam kıvamında oldu. Böyle lokma lokma biçiminde mi hazırlayacaksınız şeyi?
Evet, şöyle şöyle. Biraz şey olsun.
Şöyle yağımızı şöyle birazcık.
Bunu.
Evet.
Hey, hey. Eski şeylerde, her şeyde tat var. Her şeyde bereket var.
Evet.
Şimdikilerde hiç ne tat ne bereket ne bir şey kalmamış.
Şöyle yağımız tamamlanmış oldu. Biraz daha pişsin mi yoksa kararmasın değil mi?
Kararmasın. Heh.
Kararmasın. O zaman kapatıyorum altını.
Kapat yavrum. Heh.
Tamamen kapattım.
Şimdi bunu böyle böyle ben şey yapacağım, keseceğim.
Evet.
Heh. Bunun adı köle hamuru.
Şimdi bakın hamur kendi kıvamında o oklavanın hareketleriyle, tabii ki el gücüyle, el kuvvetiyle yapıldı ve şu an pişti yani o.
Oklavayla. Evet.
Şimdi yağı üzerine mi dökeceksiniz? Nasıl yapacaksınız?
Yağı üzerine dökeceğim. Bunu bitirdikten sonra, kesmesi bittikten sonra pekmezi dökeceğim.
Evet.
Pekmezin üzerine yağı, yağın üzerine de ceviz üzerine.
Evet, aslında değişik bir tatlı usulü oldu aslında bu da.
Evet. Çok güzel oluyor bu.
Bunu herkes bilmez ama.
Tabii ki bizim şeyimizde, dadayımızda biliyorlar da başka yerlerde de başka şey söylüyorlar.
Acaba adına başka bir şey mi söylüyorlar diye ben merak ediyorum.
Başka, evet, aynen.
Eğer sevgili izleyiciler biliyorsanız, mesela bunu biz işte bizim yöremizde yaparız, Türkiye'nin farklı bir noktasında yaparız.
Aynen.
Biz adına şöyle söyleriz, bak derseniz bize yorum olarak gönderebilirsiniz.
Değişik.
Aynı zamanda mail olarak atabilirsiniz. Aynı zamanda bu yayınları da paylaşırsanız çok çok seviniriz. Çünkü Türk kültürünün gerçekten güzel yemeklerini, güzel lezzetlerini biz Kastamonu'dan, Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi'nin Gastronomi Atölyesi'nden sizlere aktarmaya çalışıyoruz.
Adlarını değiştiriyor, evet.
Hatice Havuş da bizlere bu konuda desteklerini sunuyor. Sağ olun, elinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok da güzel kokuyor, mis gibi. Tam o havayı aldık yani.
Evet. <laughs> Mis gibi oldu değil mi?
Anneannem yapardı bunu. Annem yapardı. Yine yapmaya da devam ediyorlar.
Evet.
Anneannem rahmetli oldu.
Sizin de köylünüzmüş.
Ya aynı köylümüz komşumuzdu, akraba gibi.
Evet, evet öyleymiş.
Ha, rahmetlik oldular. Benim annem de bu yıl rahmetlik oldu. Ne güzel neler yaparlardı analarım.
Allah rahmet eylesin.
Analarımız. Ne güzel oldu, lokum gibi.
Evet, gerçekten güzel oldu. Şöyle gösterdiğimizde görebiliyorsunuz sevgili izleyiciler.
Ha, görebiliyorlar değil mi?
Evet, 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 evet. Şimdi öncelikle pekmezi koyacaksınız değil mi? Bu ama bunun tabii vaktini kaçırmamak lazım.
Öncelikle pekmezi koyacağız.
Yoksa hamur kendini bırakır değil mi? Sıcak haliyle yapmak lazım.
Şey eder, biraz katılır.
Sertleşir.
Sertleşir, başka bir şey olmaz. Evet. Şimdi ben bunu bir büyük, benim kaşığım vardı büyük de.
Diğer kaşığımız nerede?
Neyse.
Hemen bakalım.
Neyse şu şekilde hani daha şekilli oluyordu ondan.
Hocam oralarda şey var mı? Kaşık var mı? Büyük kaşık.
Büyük kaşığımız vardı ama yavrum bizim.
Bir tane büyük kaşık alalım.
Ben buraya götür.
Şurada bir yerdeydi herhalde. Şu olabilir.
He, götür.
Unun içinde olan.
He, doğru, onun içinde yavrum. Onu getir.
Şu.
Heh, şöyle.
Evet.
Şimdi bak şeyimiz normalde bunu biz
Şöyle yaparız diyorsun.
şöyle.
Evet. Ha, o da güzel.
Bak şimdi. Bu böyle.
Daha bir şey oldu sanki.
Tabii bu böyle, evet.
Yapışmadan.
Şimdi ben kaşık dedim.
Biz geçtiğimiz bölümlerde şey yaptık. Devrekani cırık tatlısı yaptık. Sanki onu hatırladım biraz. O elle yapılıyor böyle sıkma tatlısı biliyorsunuz.
Sıkma, evet biliyoruz.
Hı hı. Onu da zaten bizim Daday'da çok güzel yaparlar.
Çok güzel yaparlar, evet.
Onu da yaptık. Programlarımızı izleyebilirsiniz geçmişe dönük. Mutlaka paylaşın sevgili izleyiciler. Paylaşmakta yarar var. Çünkü bu kültürümüzü
Her şeyimiz çok güzel.
güzel bir şekilde aktarmış oluyoruz. Ekranlara taşımış oluyoruz.
Evet. Özelliği böyle.
Evet.
Özelliği böyle yavrum. Kamera görüyor beni herhalde mi?
Tabii, tabii, tabii. Yani sizi görmese zaten nasıl olacak bu programlar?
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Görsün ki beni. Yağımız da biraz daha ısıtırız olmazsa. Şöyle.
Bunun için aslında bizim genç kızlarımıza da eğitim vermemiz lazım. Bunları unutmasınlar, bunları yapsınlar, gelecek nesillere taşısınlar.
Yapsınlar tabii ki. Her şeyi bilmek lazım yavrum.
En önemli şey bu. Evet.
Her şeyi bilmek lazım. İyi.
Hani sizin büyükleriniz de söylemişlerdir, bilmesen bile kenarda dursun, bir kulağında küpe olarak kalsın.
Evet. Kenarda dursun. Aynen.
Mutlaka bir gün lazım olur.
Aynen. Yapıverdiğiniz bize ise derlerdi. Öğrendiğiniz kendinize.
Evet.
Bilin de yapma, yan cebinize koyun dursun derlerdi.
Evet, evet, evet. Öyle laflar çok vardı Daday'da.
<laughs> Aynen, evet.
Zamanı gelince derlerdi.
Lazım olur.
Çıkarırsınız, yaparsınız, lazım olur.
Evet.
Biz bir kaba yaptık ama oradan ortaya koyuveririrsiniz değil mi ya?
Tabii tabii yani kimler tatmak isterse ki bu şu anda en az 4 kişilik 5 kişilik çok rahat bir şekilde yenilebiliyor.
Evet. Yenilebiliyor, evet.
Daha fazla yapmak isterlerse miktarlarını ikiye katlasınlar.
Ya çok yaparlar. Tabii ki kalabalığa göre bu.
Evet.
Yapılış.
Ama bunu sıcak sıcak taze taze şey yapmak herhalde daha uygun olsa gerek tüketmek.
Evet, tabii ki.
Şu anda bu hazır aslında.
En güzeli
Hazır. Şöyle gösterelim.
bu.
Evet. Şöyle şey yapalım. Üzerine yağ katacak mısınız?
Şeyini katalım. Katacağız yani bu bitmesin mi hamur?
Tamam şey yapalım, gösterelim.
Tamam. O bitsin, ona göre şey yapalımdır. O duruversin gayrı boş.
Şurada cevizimiz şöyle.
O da cevizimiz. Göstereceğiz.
Bu lezzet yani parayla falan satın alınmaz yani. Değil mi?
Evet, şimdi
Şöyle gösterelim. Şöyle gösterirsek daha iyi izleyicilerimiz izlemiş olacaklar.
bu pekmezini
Şöyle üzerinden gezdiriyorsunuz.
böyle gezdiriyoruz.
Evet. En son üzerine yağ koyacaksınız değil mi yine de?
Tabii ki yağı koyacağız şimdi.
Hem birbirine yapışmasını engellemiş olacak.
Tabii ki.
Hem de görsel görüntü olarak da çok güzel görünüyor. En güzel lezzetlerden bir tanesi.
Tavamızı alalım.
Onu da üzerinde gezdireceğiz.
Evet.
Şöyle, evet, çok güzel.
Üzerine cevizimizi.
Peki ceviz bulamazsa, ceviz ben hep
Ya bulamazsa koyma böyle. Kim oluyor canım?
koymayınca da olur yani. Evet.
Kimisi bunları şeyle seviyor. Devisenize şekerine, kimisi sade yağ.
Şekerden seviyor, evet.
Mesela sade yağla da yiyen var bunu sade. Hiç yani pekmez, şeker koymadan sade yağla da evet yenilebilir, güzel olur.
Yenilebilir. Yenilebilir. Yani biz ceviz koyuyoruz. Biliyorsunuz ki cevizin de şöyle bir özelliği var sevgili izleyiciler.
Evet.
Ceviz biliyorsunuz karbonhidrat olayını, yani bu hamur işlerini çok fazla yediğinizde ceviz bunu dengeliyor.
Evet.
Böylelikle sizi rahatsız etmiyor.
Evet.
En önemli şey de bu.
Evet, aynen.
Bizim dadayımızın cevizi de çok lezzetlidir. Bunu da ifade edelim.
Yağlıdır değil mi? Çok yağlıdır. Yine yeter.
Aa, çok güzeldir. Gerçekten iyidir. Dadayımız bu konuda gerçekten yemek kültürü olsun, aromatik bitkiler olsun, mantarı olsun, et ekmeği olsun, her şeyiyle dört dörtlük bir ilçemiz. Herkesi bekliyoruz. Evet, şöyle ekranda da görüyorsunuz sevgili izleyiciler.
Köle hamurumuzu yaptık. Afiyet olsun. Çok güzel oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim sizlere.
Elinize sağlık.
Çok teşekkür, sağ olun.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Evet, bugün Daday yöremize ait köle hamurunu yapmış olduk sevgili izleyiciler. İnşallah başka bir programda yine birlikte olabilmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sağ olun.